İlk Türk İslam Devletleri test soruları. İslamiyet'i ilk kabul eden Türk boyu olan Karluklar hangi savaş sonrasında İslamiyet'e geçmişlerdir? Cevap Talas Savaşı. Çinliler ile Abbasiler arasında olan Talas Savaşı'nda Karluk Türkleri Abbasilerin yanında yer almış savaşın kazanılmasında büyük rol oynamışlardır. Bu savaş sonucunda Türkler İslamiyet'e kitleler halinde geçmeye başlamıştır. Işıldayan şehir olarak bilinen Türk, İslam şehri hangisidir? Cevap Kaşgar. Semerkant şehirlerin şahı, Balasagun, Türk hakanlarının şehri, Buhara, İslam'ın Roma'sı, Kaşgar, ışıldayan şehir, Ötüken ise Toprak Ana olarak bilinmektedir. Orta Asya'da kurulan ilk Türk, İslam devleti hangisidir? Karahanlı hükümdarı Satuk Buğra Han dokuz yüz yirmi yılında İslamiyet'i kabul ederek Müslüman oldu ve adını Abdülkerim olarak değiştirdi. Tahta geçince devletin resmi dinini İslamiyet olarak ilan etti. Karluklar İslamiyet'i yedi yüz elli bir yılında Talas Savaşı'ndan sonra Karahanlılardan önce kabul etmiştir. Fakat Karluklar bir devlet değil, Türk boyudur. Türk İslam tarihinde ilk defa Karahanlıların kullandığı, esir veya köle olarak hizmete alınan kimselerin ordu veya sarayda istihdam edilmek üzere yetiştirildiği sistemin adı nedir? Cevap Gulam sistemidir. Pençik ise Gulam sisteminin Osmanlı'daki karşılığıdır. Devşirme sistemi, Hristiyan ailelerin çocuklarının belirli aralıklarla alınarak Müslümanlaştırılmasıdır. İkta ve dirlik sistemi toprak ile alakalıdır. Aşağıdaki devletlerden hangisi Büyük Selçuklu ile çağdaş değildir? Cevap Osmanlı. Büyük Selçuklu Devleti bin yirmi dokuz ve bin yüz elli yedi yılları arasında hüküm sürmüştür. Kuruluş tarihi bin iki yüz doksan dokuz olan Osmanlı ise Büyük Selçuklu yıkıldıktan sonra kurulmuştur. bin yetmiş beş ve bin üç yüz sekiz yılları arasında hüküm süren Anadolu Selçukluları ile Büyük Selçuklular çağdaştır. Aşağıda verilen savaşların hangisi iki Türk devleti arasında yapılmıştır? Cevap Dandanakan. Büyük Selçuklu İmparatorluğu ile Gazneliler arasında gerçekleşen ve Selçukluların galibiyetiyle sona eren bir savaştır. Türk İslam tarihinde ilk defa sultan unvanı alan hükümdar kimdir?
Cevap Gazneli Mahmut. Türk, İslam tarihinde ilk defa Gazneli Mahmut Sultan unvanı kullanmıştır. Müslüman Türkler ile Bizans arasındaki ilk savaş hangisidir? Cevap Pasinler Savaşı. Pasinler Savaşı'nda Selçuklular, Bizans ve Gürcü birliklerine karşı savaşmışlardır. Savaş sonucunda Gürcü kralı Liparit esir alınmıştır. Selçuklular devlet hazinesinden para harcamadan büyük ve güçlü bir ordu oluşturmak için hangi sistemi kullanmışlardır? Cevap İkta sistemi. İslam devletlerinde mülkiyeti devlete, kullanım hakkı ikta sahibi denilen şahıslara ait olan toprak grubudur. Devlete askeri ve mali alanda büyük güç kazandırmıştır. İkta olarak verilen toprakta, ikta sahibi devlet adına bölgeden vergi toplar, İkta sahibi vergi ile kendi maaşını karşılar. Aşağıdaki Türk devletlerinden hangisi Türk İslam kültürüne ait eser ortaya koymamıştır? Cevap Göktürkler. Göktürkler döneminde Türkler İslamiyet'e geçiş yapmamıştı. Bu yüzden bu döneme ait Türk, İslam eserleri görülmez. İlk Türk, İslam devletlerinde iç ve dış yazışmalardan sorumlu olan divan hangisidir? Cevap Divanı İnşa, diğer adıyla Divanı Tuğra'dır. Sorumlusu ise Tuğray'dır. Batı devletlerinde Abu Nazar olarak bilinen ve İhsaül Ulum adlı eseri olan ilim insanı kimdir? Cevap Farabi. Diğer adı Muallimi Sani olan Farabi'nin eserlerinden Kitabül Musiki önemli yere sahiptir. Dünyada ilk defa Birleşmiş Milletler fikrini ortaya atmıştır. Türk İslam devletlerinde vilayetlerin başındaki sivil valiye verilen isim hangisidir? Cevap Hamit, amil ile karıştırılmamalıdır. Amil vergileri toplamakla sorumlu olan görevlinin adıdır. İkta sistemini Türk, İslam devletlerinden hangisi ilk defa uygulamıştır? Cevap, Büyük Selçuklular. Büyük Selçuklu Devleti askeri ikta sistemini uygulayan ilk Müslüman Türk devletidir. Büyük Selçuklu Devleti'nin uyguladığı bu sistem, daha önce Emeviler, Abbasiler, Fatımiler ve Büveyhoğullarının uyguladığı ikta sisteminden oldukça farklıydı. Arap Ata Türbesi ve Ayşe Bibi Türbesi hangi Türk İslam devletine aittir?
Cevap: Karahanlılar. Ayrı olarak Hazar Camii ve Talhatan Baba Camii eserleri de Karahanlılara aittir. Leşkeri Bazar Camii ve Zafer Kuleleri eserleri hangi Türk İslam devletine aittir? Cevap Gazneliler. Ayrı olarak üçüncü Mesut Minaresi ve Ribatı, Mahi eserleri de Gaznelilere aittir. Büyük Selçuklu Devleti'nde diplomaya verilen isim hangisidir? Cevap icazetname, kişinin ilmi alanda hangi tür bilgilere sahip olduğunu, öğrenim seviyesini, yeterliliğini ve bu alandaki yeteneğini gösteren tahsil belgesidir. Yukarıdaki devletlerin kuruluşlarına göre kronolojik sıralaması hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Cevap D şıkkı. Doğru sıralama Karahanlılar, Gazneliler, Büyük Selçuklu şeklindedir. Muhakemetül Lügateyn eseriyle ün yapmış Türk, İslam şairi kimdir? Cevap Ali Şir Nevai. Muhakemetül Lügateyn iki dilin karşılaştırılması anlamına gelir. Türk dili tarihinde Divanı Lügatit Türk'ten sonra ikinci önemli kitaptır. Türk, İslam devletlerinde mali işleri yürüten ve sorumlusuna müstevfi adı verilen divan hangisidir? Cevap Divanı İstifa, Divanı İşraf denetleme işlerine, Divanı Arz askeri işlere, Divanı Tuğra yazışma işlerine bakardı. Divanı Berit ise bir posta teşkilatıdır. Karahanlıları diğer Türk İslam devletlerinden ayıran en önemli özellik nedir? Cevap halkının tamamen Türklerden ve resmi dilinin Türkçe olması. Diğer Türk İslam devletlerinde halkın etnik yapısı karışıktı ve resmi dilleri genellikle Farsça veya Arapçaydı. Türkçe diline gereken önemin verilmemesinden rahatsız olduğu için Garipname eserini oluşturan Türk İslam bilgini kimdir? Cevap Aşık Paşa. Tasavvuf türünde olan bu eserde Türkçe'ye önem verilmemesinden dolayı serzenişlerde bulunmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinden değildir? Cevap Karamanoğulları. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılmasından sonra kurulmuştur. Yurt açan, yurt tutan ve yurt kurtaran savaşları sırasıyla hangi şıkta doğru verilmiştir?
Cevap Malazgirt, Miryokefalon, Büyük Taarruz. Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapısı Türklere açılmış, Miryokefalon Savaşı ile Bizans Türkleri Anadolu'dan atamayacağını anlamıştır. Büyük Taarruz ile Anadolu düşman işgalinden kurtarılmıştır. Büyük Selçuklu ve Anadolu Selçuklu devletlerinin yıkılmasına sebep olan savaşlar sırası ile hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Cevap Katvan Savaşı ve Kösedağ Savaşı. Katvan Savaşı Karahitaylılara kaybedilerek Büyük Selçuklu yıkılmış. Kösedağ Savaşı İlhanlılara karşı kaybedilerek Anadolu Selçuklu Devleti parçalanmıştır. Vesaret sistemi diğer Türk devletlerinden farklı olarak komutanlarında hükümdar olabildiği Türk İslam Devleti hangisidir? Cevap Memlükler. Komutanlarda hükümdar olabilirdi. Bu sebepten dolayı çok fazla taht kavgası yaşanmıştır. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Tolunoğulları. Abbasilerin otoritesinin zayıflaması ile Mısır'da kurulmuştur. Yöneticileri Türk halkın çoğunluğu Arap'tı. Otrar faciası hangi iki devlet arasında yaşanmıştır? Cevap Harzemşahlar ile Moğollar. Harzemşahların Cengiz Han'ın gönderdiği başelçiyi öldürmesi üzerine Cengiz Han tüm gücüyle Harzemşahların üzerine gidip Otrar şehrini beş ay boyunca kuşattı ve elçisini öldüren Otrar valisinin başından aşağıya kaynar gümüş dökerek infaz etti. Mekke ve Medine'nin hizmetkarı anlamında kullanılan Hadimül Haremeyn ünvanını ilk olarak hangi hükümdar kullanmıştır? Cevap Selahaddin Eyyubi. Osmanlı'da ise bu ünvan Yavuz Sultan Selim'den itibaren kullanılmıştır. Hükümdarlığın sembolü olarak halife tarafından hükümdara gönderilen elbisenin adı nedir? Cevap tıraz. Hilat ise elbisenin yanında gönderilen tüm eşyaları ifade eder. Çetir ayetlerle kaplı çadır demektir. Tuğ hükümdarın mührü, gâşiye ise örtü anlamına gelir. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Öneri ve eleştirilerinizi yorumlarda belirtin.